Kayseri'de sokakta çiçek toplarken rahatsızlanan yaşlı kadın hayatını kaybetti. Melikgazi ilçesi Aydınlık Evler Mahallesi Begonya Sokak'taki bir apartmanın bahçesinde çiçek toplayan kimliği henüz belirlenemeyen yaşlı kadın rahatsızlanarak yere yığıldı. Yoldan geçenlerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Ekipler üzerinden kimlik çıkmayan yaşlı kadının hayatını kaybettiğini belirledi.